Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün otomobil incelemesi çekmeyeceğim. Bir vlog tarzında güzel bir video çekeceğim size. iPhone almaya Gürcistan'a geldik. Ama bu öyle sıradan bir Gürcistan videosu olmayacak. Sıradan bir iPhone videosu olmayacak. Şimdi size içerideki fiyatlardan bahsedeceğim. Buradaki durumdan bahsedeceğim. Nasıl girebilirsiniz? Yemek... Dur lan bir. <laughs> Oğlum şebeklik yapma lan. Dur.
Ya ben şeyi görmedim.
Ha.
Girdiğimizde.
Apple fiyatları bizi ne hale getirdi? Kalktık kaç bin kilometre yol geldik. Şimdi size sadece iPhone fiyatlarından bahsetmeyeceğim. Aynı zamanda içerideki yemek fiyatlarından tutun da otel fiyatlarına nasıl ulaşım sağlarsınız vesaire hepsinden detaylıca bahsedeceğim arkadaşlar. Güzel bir vlog sizleri bekliyor. Hazırsanız videoya başlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Biz buraya kendi aracımızla geldik. İsterseniz içeriye Gürcistan'a, Batum'a kendi aracınızla geçebilirsiniz. Yalnız kendi aracınızla geçmek istiyorsanız araç sahibinin, ruhsat sahibinin araçta olması gerekiyor. Eğer ki ruhsat sahibi araçta değilse vekaletnameyle de geçebilirsiniz. Ama onun dışında o aracın buradan geçişine izin vermiyorlar. Aracı çıkartmak için sigorta yaptırmanız gerekiyor. Sigorta ücreti minimum on beş günlük yapılıyormuş ve ücreti de iki yüz yetmiş beş T L Aralık iki bin yirmi iki fiyatı. Daha sonra sınırdan geçerken zaten yüz elli T L'lik bir yurt dışı çıkış harcı pulu parası ödemeniz gerekiyor. Böyle bir maliyetiniz var. Ha, arabayı bırakırım. Burada taksilerle veya otobüsle ulaşım sağlarım derseniz de otobüs böyle saat sekizden sonra, akşam sekizden sonra çok fazla bulunmuyor. Taksiyle geçmeniz gerekiyor. Otobüs ücretleri iki üç lari civarında. bir lari de şu an itibariyle yedi T L arkadaşlar. Aracı dışarıda otoparklara koyabilirsiniz. Otoparkların da ortalama böyle on iki saatlik ücreti altmış T L civarlarında. Ha biz ne yaptık? Hopa'ya kadar geldik. Aracımızı Hopa'ya koyduk. Hopa'da bir böyle günübirlik tur şirketiyle anlaştık. Otobüste geçişimizi sağladık. Onun da ortalama maliyeti şu an Aralık ayında ben videoyu çekiyorum ve iki yüz T L kişi başı ücret ödedik ona. Yalnız şunu da söyleyeyim. Biz şu an Cuma günü, Cuma mı bugün lan? Cumartesi değil mi? Ha. Yalnız şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İster arabayla geçin, ister yürüyerek geçin, otobüsle, turla geçin. İçerisi hafta sonu özellikle giriş kısmı çok kalabalık oluyor. Aynı şekilde günübirlikçiler gir çık yaptığı için çıkış kısmı da kalabalık oluyor. Şöyle arka tarafı göstereyim. Tax free'den vergi iadesi almak istiyorsanız altı saati kesinlikle gözden çıkarmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Çıkışta oranın da detaylı videosunu çekeceğim. Bu arada aracınızı geçirmek istiyorsanız sigorta yaptıracaksınız ya, sınırda yaptırmayın. Çünkü sınırda eğer ki Gürcü tarafından yaptırırsanız fake sigortalar yapılıyormuş ve sigortalar tam teminatlı da olmuyormuş. Sigorta yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar, aracı geçirmek istiyorsanız Hopa'dan sigortanızı yaptırın, öyle bu tarafa geçirin. Yani kendinizi güvence altına alın. Burası biraz daha böyle üçkağıtçı diyebilirim. Sınırı geçmek için de sadece kimlikle çıkabiliyorsunuz. Batum'a sadece kimlik kartla çıkabiliyorsunuz. Pasaporta herhangi bir ihtiyacınız yok. Telefonu da o çıkış yaptığınız kağıda işletebilirsiniz. Bu arada içeride kredi kartıyla da alışveriş yapabilirsiniz. Ama kredi kartına komisyon giriyormuş.
Bu arada arkadaşlar bir otomobilci olarak ve bir Hondacı olarak işte burada farklı yüzde bir Civic görüyorum. F D altı kasa Civic Hibrit. Arka tasarımdaki farkı göstereyim dedim size. Ön tasarıma bakıyorum. Ön tasarım aynı aşağı yukarı. Hatta ön tasarım da farklı ya. Aynen, ön tasarım da farklı arabanın. Böyle şeyler gördükçe de ara ara paylaşmaya çalışacağım. Yalnız çok fazla Toyota'nın Prius'u var. Hibrit Prius'u var. Aha bir tane daha göstereyim size hemen. Toyota Prius. Hibrit motorlu. Bak bir daha Toyota Prius. İnanılmaz derecede hibrit araç var arkadaşlar Gürcistan'da. Tura devam. Sınırın hemen içerisi arkadaşlar. Bahsettiğim otobüsler bunlar. iki liraya bunlar gidiyor. Ve şurada taksiler var. Taksiler biraz pahalı. otuz liraya gidiyor. otuz liraya götürüyor. Yani üç kere yedi iki yüz iki yüz on T L'ye merkeze gidiyorsunuz. Taksiler pahalı. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. iki üç tane Türk lokantası var, restoranı var. Versen şunu. Bak sizi meşhur edeceğiz. Of şuraya bak. Ama yöresel yemekler de yiyebilirsiniz. Mantı vesaire de mevcut. Mesela Arnavut ciğeri, tas kebabı vesaire. on lari, on beş lari içeceğiyle, işte çorbasıyla vesaire, salatasıyla yirmi lariye, yani yedi ile çarpsanız bir kişi yüz kırk T L'ye burada doyar tam anlamıyla. Onun dışında şöyle bir daha tekrar bakıyorum. İçecekler iki lira civarında. Yemekler genellikle on ile on üç on dört lira civarında. Böyle bir yemek yersiniz işte. Devam. Şimdi arkadaşlar Gürcistan sokaklarında güzel arabalar var. Lexus'lar vesaire. Premium markalar var. Onları size göstermeye çalışacağım. Yalnız arabalarla alakalı şöyle bir durum var. Çoğunda tampon yok. Tampon olanda da hasar var. Bunun sebebini sorduk. Ya buraya yedek parça girişi biraz zor oluyormuş. Lüks arabaların ucuz olmasının sebebi devlet lüksten vergi almıyormuş. Hatta Avrupa'da eski otomobiller buraya vergisiz olarak satılıyormuş. Araçlarda da genel olarak yedek parça problemi varmış ve tamir problemi de varmış. Tabii sanayi bizimki kadar geniş değil, gelişmiş değil. Bu sebeple dolayı hatta bakın şöyle yandaki arabayı da göstereyim. Arabanın sacı yırtılmış, kapı sacı yırtılmış. Arkadaki arabanın tamponu yok. Etrafta böyle çok araba var. Çünkü usta yok, yedek parça yokmuş arkadaşlar. Ha bizim Türklerde de şöyle bir durum var. Araban hasarlıysa buraya geliyorsun. Araba fiyatları ucuz olduğu için kendi arabandaki eksik parçaları buradan sök tak yapıp Türkiye'ye geçiyorsun. Böyle de bir çözüm bulmuş bizim Türk akıllıları. Türk zekası.
Yalnız kışın Gürcistan'a gelmek büyük risk. İyi yağmur yağıyor, ıslandık şöyle ufaktan dolaşırken. Ama sonunda geldik Carrefour'a. Şimdi içeride hem Apple mağazası varmış hem de başka böyle telefon, elektronik mağazaları varmış. Gelin bir içeriye girelim. Fiyatlar nasıl bir de onlara bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, Apple Store'a geldik. iPhone'lar burada. Yalnız vitrinlerin bir kısmı değil, hatta büyük bir kısmı boş. Şurada iPhone on üç vesaire var. on üç Pro var. on dört de kalmış. Biz şimdi bir tane on dört aldık. Şöyle size hemen bir de fiyat listesini göstermek istiyorum. iphone on dört Pro yüz yirmi sekiz dört bin altı yüz lari. Şöyle kabaca bir hesap yapacak olursak dört bin altı yüz lari, yüzde on bir tax free almanız lazım. on bir bölü yüz diyelim. beş yüz altmış lari düşeceğiz. Yani dört bin yüz lari ediyor. Çarpı altı nokta doksan beş dersek de yaklaşık yirmi sekiz bin beş yüze geliyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabaytlık iPhone on dört Pro. Yalnız tax free'yi hesaba katarsak. on dört Pro'nun iki yüz elli altısını alırsanız mesela beş bin lari. Pro Max alayım dersiniz yüz yirmi sekizi, renkleri göre renkleri var burada. Bunlar da beş bin lira arkadaşlar. En pahalı bir terabaytlık Pro Max almak isterim derseniz de yedi bin beş yüz liraya bu telefonu alıyorsunuz. Türkiye ile kıyasladığımda fiyatlar nasıl? Yaklaşık yarı yarıya değil ama değil mi? Yarı yarıya değil ama bir on beş bin lira ucuz.
Kaçaklarla mı kıyaslıyor?
Bak Pro Max'lerin fiyatı yüz yirmi sekizi beş bin lira değil mi?
otuz bir bin beş yüze geliyor burası.
yüzde on bir düşecek burası.
otuz bir bin beş yüze geliyor.
otuz bir bin beş yüze geliyor. Türkiye'dekine on küsür bin lira ucuz yani aşağı yukarı. Biz şimdi bir tane iPhone on dört Pro aldık arkadaşlar buradan. dört bin altı yüz liraya bu şekilde gidiyoruz şimdi. yüzde on bir tax free alacağız çıkışta. Arkadaşlar Carrefour'un içinde şöyle bir Zoomer diye bir mağaza var. Elektronik mağaza. Yalnız içeride Apple ürünleri tükenmiş. Burada hiç iPhone kalmamış. iPhone'un standı var ama iPhone yok burada. Carrefour'un içinde de var değil mi? Şurası Carrefour'du değil mi?
Aynen.
Carrefour'un içinde de var, hatta bir tane ürün göstereyim ben size. iPhone on bir altmış dörtlük bin altı yüz otuz dokuz lari. bin altı yüz otuz dokuz çarpı yedi. Bak iPhone on bir siyahı yaklaşık on bir bin beş yüz liraya geliyor vergiler hariç. Ondan yaklaşık bir yüz altmış lari, yani yedi yüz sekiz yüz lira vergi düşecek. on birin fiyatı bu. Şimdi arkadaşlar içeride çekim yapmamızı çok istemediler. Biz de dışarıya çıkalım size anlatalım dedik.
Şöyle bir durum var. Aslında diğer ürünler çok ucuz değil. Ama telefonda tabii Türkiye'de Ö T V olduğu için telefonlar ucuz. Yaklaşık yirmi sekiz bin lira değil mi? Yaklaşık yirmi sekiz bin lira. İşte vergiler düşünce yirmi yedi yirmi dokuz lira diyebiliriz. Yalnız şöyle bir durum var. iPhone almak istiyorsanız, buraya gelip iPhone almak istiyorsanız kendi adınıza olacak, bir yıl garantisi olacak diye düşünüyorsunuz ama burada iki üç çeşit telefonlar var. Mesela Çin, Hong Kong ülkelerine ait iPhone'larda hemen seri numaralarını söylüyorum ben size. iPhone on dört Pro Max için A yirmi sekiz doksan dört kodu, e, Pro için de yirmi sekiz doksan, A yirmi sekiz doksan kodu lazım. Eğer ki bu kodlar yoksa Türkiye'de garantisi yok. Yani işletseniz dahi garantisi yok. Hatta garantiyi boş verin, şöyle bir durum var. Bu ürünlerde sim kart, çift sim kart olduğu için anakart yerleşkesi farklı ve anakart yerleşkesinin farkından dolayı da Türkiye'de yedek parça da bulamıyorsunuz. Yani garantiye girmiyor ama siz bu telefonu paranızla bir dahi Türkiye'de yaptıramıyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edin derim. Arkadaşlar videoyu bir tam anlamıyla çekemedim. Gürcistan'da, Batum'da inanılmaz yağmur yağıyordu. Kamerayı çıkartıp bir video dahi çekemedik. Ama şöyle genel olarak ben bir özet geçeceğim size. Gürcistan'a gelirseniz bir saat ileride, bunu bir hesaba katın. Türkiye saatine göre bir saat daha ileride yaşıyorlar. Ve hava burada erken kararıyor. Aynı zamanda bu mevsimde inanılmaz yağmur yağıyor. Yağmur durmadı ya, geldiğimizden beri yağmur yağıyor. Şu an böyle bir hafif diyelim, hani yağmur kesildi. Ben de şöyle video çekeyim istedim. Şimdi dediğim gibi buradan telefon almak istiyorsanız aslında böyle çok aman Allah bir hikayesi yok. Ortalama böyle on bin lira, on iki bin lira bir ucuza geliyor. Yalnız dediğime çok dikkat edin. Seri numarasına bakın. Burada Avrupa cihazları da satılıyor. Hong Kong, Çin cihazları da satılıyor. Eğer ki telefonunuzun garantisi olsun, en azından yedek parça desteği olsun istiyorsanız Avrupa cihazı almaya özen gösterin. Anakart yerleşim yuvalarından dolayı onlarda yedek parça problemi oluyor. Daha sonra telefonu aldınız. Gümrüğe geldiğinizde tax free noktası var. Oralarda çekim yapmak biraz sıkıntı olduğu için anlatarak çekmedim. Küçük kesitler aldım. Videoda onlar önünüzde akıyordur. Tax free noktasında Gürcistan'da yüzde on birlik vergi iadesi alabiliyorsunuz. Yalnız bir veya iki tane memur duruyor ve onların da çok fazla vergi vermeye, yani vergi iadesi vermeye niyetleri yok. İnanılmaz sıra var. O kuyruğu beklerim diyorsanız ki ortalama kuyruğun süresi de arkadaşlar böyle bir altı saat dokuz saat arası diyorlar. Yani kuyruktan çıkanlar öyle diyor. Biz beklemedik. Yani yüzde on bir geri alacağız diye bu kadar sıra bekleyemeyiz dedik. Zamanımız kısıtlı olduğu için. Zamanınız varsa bekleyin. Yalnız işinizi özellikle gündüz saatlerine bırakmazsanız, geceye bırakırsanız vergi iadesini almanız biraz daha kolay olur. Gürcistan'da arkadaşlar hemen hemen her şey pahalı. Tabii kur değerinden dolayı, T L, lari değerinden dolayı telefon aksesuarları ucuz değil. Bilginiz olsun. Şarj aleti alacağım, kulaklık alacağım vesaire derseniz de bence onun için buralara gelmeyin. Sadece belki bulabilirseniz iPhone ucuz. Onun dışında her şey pahalı. Otel fiyatları ise arkadaşlar iki kişi diyeyim ben size. iki kişilik konaklama bedeli ortalama böyle dört yüz liradan başlıyor. Bunlar biraz daha apart tarzı yerler. altı yüz yedi yüz artık ucu yok bu işin. Yani iki kişinin bir gece konaklamasına Yaklaşık olarak yedi yüz lira verirseniz çok öyle güzel yerlerde de kalabilirsiniz. Yakıt fiyatı ise üç dört lira arkadaşlar burada benzin fiyatları. dört deseniz yirmi sekiz T L'ye geliyor yakıtta. Ama burası inanılmaz kalabalık. Özellikle sosyal medyadan bu iPhone çok ucuz paylaşımları yapıldığı için buraya Türkler akın ediyor. Herkes telefon almak için geliyor. İşte ben size böyle bir gerçek bir video çekmek istedim. Buraya gelirseniz arkadaşlar yirmi sekiz bin lira diyelim. yirmi sekiz vergi iadesiyle beraber yirmi sekiz bin liraya e, iPhone'un on dört Pro'sunu alabilirsiniz. Değer mi değmez mi artık siz karar verin. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.